on beş Şubat iki bin yirmi beşte Van halkının seçilmiş iradesine üçüncü defa kayyum atanmıştır. Bu irade gaspı girişimi öncelikle Van halkının seçilmişlerinin ve meclislerinin iradesini tanımamaktadır. Yıllarca millet iradesi diye diye siyaset yapanlar bugün irade gaspına ısrar etmektedirler. Van'da belediye meclisleri de işlevsiz hale getirilmiştir. Yerel demokrasi, şeffaflık ve hesap vere, hesap verebilirlik olmadan belediyecilik yapılamaz. Kayyumların yaptığı şey belediyecilik değil, belediye bütçesi üzerinde yandaşa, diğer kamu kurumlarına ve iktidar partisine halkın bütçesini harcamaktır. Buradan ısrarla soruyoruz. Van Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi, iki bin yirmi altı bütçesi neden kamuoyuna açıklanmamıştır? Belediye meclis kararlarını neden halka açıklamıyorsunuz? Sadece Vaski üzerinde yedi yüz milyon ilave borçlanmaya gidildiğini biliyoruz. Ama Van Büyükşehir'de halkımızın seçilmiş belediye meclisinin bilgisi olmadan bu halka kestiğin, kestiğiniz faturanın bedeli nedir?
İki yıldır Van halkı mazbata gaspının gasp edilmesinden bugüne kadar her gün ayaktadır. Halkımız bu on yıllık kayyım gasplarının kendi gönlünde, kendi gözünde üç kuruşluk bir değeri olmadığını otuz bir Mart seçimlerinde bütün dünyaya gösterdi. on dört sıfırlık başarı kayyım rejimine, kayyım zihniyetine verilen en büyük cevaptı. Ve Van halkı büyük bir gururla bütün dünyaya şunu haykırdı. Dedi ki sizin bu kayyım uygulamanızın bizim gözümüzde üç kuruşluk bir değeri yoktur. Siz zulmünüzü, siz Kürt halkına yönelik saldırılarınızı, siz kentin tarihine, doğasına, kadına, birlikte onurlu özgür yaşama saldırılarınızı, zulmünüzü, adaletsizliğinizi, talanınızı, hırsızlığınızı ne kadar büyütürseniz biz de bunun karşısında onurlu mücadelemizi, varlığımızı, kimliğimizi, irademizi, hakikati, doğruyu, adaleti o kadar büyüteceğiz. Ve Van halkı tarihi bir cevapla Tarihi bir cevapla iradesine sahip çıktı. Yine seçimlerden hemen sonra Ali Cengiz oyunlarıyla, hukuk kumpaslarıyla Van halkının iradesine kumpas kurmaya çalıştılar. Orada da halk tarihi bir direniş ortaya koydu. Bu on yıllık pratik, son iki yıllık, son bir yıllık kayyım pratiğinin bu kente, bu kentte yaşayan insanların geleceğine ne kadar da büyük bir kötülük olduğunu bu kentte yaşayan herkes biliyor. Bu kentin geleceği böyle karartılıyorken, bu kentin halkının geleceği böylesi karartılıyorken, bu kentin kaynakları, belediyenin kaynakları üç beş yandaşa, farklı kurumlara bu kadar peşkeş çekiliyorken neden sesiniz çıkmıyor? Biz neden sesinizin çıkmadığını biliyoruz. Çünkü siz de bu suça ortaksınız. Çünkü siz de bu talana ortaksınız. Çünkü siz de bu hırsızlığa ortaksınız. Halkın gözünde, halkın içinde bir değerinizin kalmadığını, kayyum artıklarının paçasına tutunarak muhtarlarla, halkla yaptığınız toplantılardan biliyoruz. Ama emin olun, bu halk bütün bu kötülükleri, bu zulmü not ediyor. Ve bu halk o kayyuma da size de günü geldiğinde o sandıkta cevabını verecektir. Ve bir an önce, bir an önce emaneti ehline, bu halka emanet edin. Ve artık bu yargıya yaptığınız baskıdan vazgeçin. Bakınız, biz bu süreçlerin hepsinin siyasi saiklerle, talimatlarla yapıldığını hep söyledik. İşte bir ay önce Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi Bahçesaray ilçemize atanan Nebahat Başkan'ın, Ayvaz Başkan'ın görevden alınarak kayyım gerekçesi yapılan kararın anayasaya ve kanunlara aykırı olduğuna karar verdi. Ve oy birliğiyle karar verdi. Bu üç hakim, bu üç yargıç kendi vicdanlarının sesini dinlediler. Ama bugün bakıyoruz, iktidar yine Danıştay'a baskı yaparak Bölge Adliye Mahkemesi'nin aldığı adaletli, haklı kararı siyasi talimatla ortadan kaldırdı.
Wekî hîn jî dizanin di salvegera komploya navneteweyî da Îradeya gelê Wanê hate dagirkirin. Em dizanin vê pergalê peyamekî mezin hez kir bidin me. Gotin me çawa ku serokê ve bîst û şeş sal beriya niha girtibe, dîsa heman rojê de em îradeya we jî dagir dikin. Lê em jî dibêjin wan bîst û heft sal beriya niha çawa gelê Wanê, çawa gelê Kurd bersivekî herî mezin dabe we, berxwedanekî herî mezin li hemberê vê komployê meşandibe, heya îro jî xwedî îradeya xwe derdikeve û polîtîkayên xwe yên qirêj vala derdêxe. Ji ber wê yekê bi salan e li van qadan de em dibêjin bijî berxwedana gelê Wanê. Bi berxwedana gelê Wanê ve wekî hîn jî dizanin sihoyekî Adarê de li çardeh şaredariyên xwe bindestê wan gaspkeran dastandin teslîmê gelê Wanê kirin. Ev bi berxwedana Wanê çêbû, bi berxwedana gelê Wanê çêbû. Niha jî hîn dizanin me tu carî ev dagirkerine û wan polîtîkayên wan ji derveyê komploya navnetewî me dest negirt. Ji derveyê ev sed sale polîtîkayên li hemberê gelê Kurd tên kirin, polîtîkayên dagirkeriyê, yên mêtingehiyê, yên asîmîlasyonê, yên bişaftinê ve me ji derveyê wan negirt. Îro kayyumên wan jî bi girêdayê polîtîkayên dagirkeriyê ve ne. Ji ber wê yekê kayyumên wan dema ku hatin li ser şaredariyê tenê ji bo rêvebirinê ne, ji ber ku nikarin ji rêve bibin. Talankirinekî mezin, diziyekî mezin, bêehlaqiyekî mezin li wan deran de tê kirin. Me her tim ji gelê xwe re aşkera ve got. Wekî hîn jî dizanin bi paradîgmaya ekolojîk, demokratîk ya ku azadiya jinê dispêre me bajarên xwe bi gelê xwe ve rêve bir. Bê tehemmüliya wan ya herî mezin jî ev bû ku gelê me tev li vê rêveberiyê ve bibû. Ji ber ku ew karûbarê ev dikin veşartîne. Gel di nava vê rêveberiyê de tune ye. Ciwan di nav de tune ne. Jin tê de tune ne. Pir zimaniyê nanasin. Pir çandiyê, pir baweriyê nanasin. Ji ber ku hişmendiya wan hişmendiyekê faşîst e. Polîtîkayên wan polîtîkayên faşîst in. Ji ber wê yekê jî êrişê.
Xwe li her tim li hemberê jinan bikar tînin. Çi bibe bila bibe, em ê her dem li vê derê bi felsefeya jin jiyan azadî ve bi zimanê Kurdî ve bi çanda Kurd û Kurdewarî ve kolan û kûçeyên Wanê bixemilînin û em ê li vê derê welatekî û bajarekî azad ji bo her kesekî ava bikin.
Değerli katılımcılar, basın açıklamamız burada son bulmuştur. Katılımınıza dolayı herkese tekrardan teşekkür ediyoruz. Sağ olun.